Şunu da vurmuş.
Bir şey gelmiyor lan. Geliyor mu?
Yok ya. Dur. Varsa bir tane aracı dibine bak. Bir iki tane anca bir şey var.
Ha oynaşıyor.
Dışından vurmuş dayı bir tane çıkacak.
Dış dış low var bir iki tane dıştan düştü düştü düşüyor hava.
Yok gömeceğin içinde, gömeceğin içinde dur. Paniğe gerek yok.
Vay yavrum.
Ha.
Üç tane, dört tane, beş tane.
Uf, la onu düşür.
Zabıta oğlum sen nasıl çıkartacaksın onu?
Az dur düşürür la onu.
Dur. Az şunu az şunu öndürüyorum.
Takıyor oğlum la.
Daha geliyor geliyor.
Düşürürsen o.
Gelin mi? Ver bak.
Yakup.
A- Anasını satayım abi.
Düştü, düştü buna.
Aha onu ya.
Az önce saçma, az önce. Saçma yok.
Ver şunu. Vay maşallah abi sen ne yaptın ya? <laughs>
Zirveye kadar.
Ben çekil lan yukarı.
Seni boş ver be.
Az alıyor.
Ben çek.
Al, alıyor sen alıyor dur.
Şunu şu, az şunu çek, az şunu çek.
Çekil de ben.
Zabıtı çek, zabıtı çek.
Haydi.
İpi bırak benden.
Evet. Ay ya.
Sen ne yaptın la? Vay maşallah maşallah.
Hadi doldur şeyi.
Geri gider geri gider o şimdi.
Bırak. Anacığımı satayım şunu.